Herkese tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. Birinci tema noktalama işaretleri on yedinci testimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzdayız. Bu cümlede yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Bakalım. Saat on dört on beşte başlayan toplantımızda saat ve dakika arasında tek nokta koyuyoruz. Şu kararlar alındı. Evet, iki nokta çünkü kararları açıklayacak. Öğretmen, öğrenci ve veliler için teknoloji temelli öğrenme ile ilgili eğitimler verilecek. Eğitime katılan herkes başarı belgesi alacak. Cümleyi biz neyle bitirdik? Noktayla bitirdik. Şimdi sıralı cümlelerde normalde virgül gelmesi gerekir. Şurada bir sıralı cümlemiz var. Ancak burada öğretmen, öğrenci ve veli dediği için öğretmenden sonra burada bir virgül geleceği için sıralı cümle noktalı virgüle burada dönüşecektir. Yani nokta, iki nokta, virgül, noktalı virgül ve nokta olacaktır. Bakıyorum şöyle şıklarıma. Zaten A ve B şıkkı elendi. Devamında ünlemle bitmeyeceği için C şıkkı da elenmiş oldu. Nokta, iki nokta, virgül, noktalı virgül, nokta. Bakın burada virgül virgül demiş. E şıkkı da elendi. Cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisine ait bir özellik verilmemiştir? bir. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Bu virgül arkadaşlar. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Bu iki nokta. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme eklerini ayırmak için konur. Kesme işareti. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur. Bu da noktalı virgül olacaktır. Yani cevabımız tırnak işareti E şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirmelidir? A. Bizi burada kaç saat beklettiğini bilmiyormuş gibi yanımıza gelip sessizce oturdu. Şimdi burada sanki bir soru anlamı varmış gibi duruyor ancak devamında beklettiğini bilmiyormuş gibi demiş. O yüzden nokta gelecek. Soru anlamı yok. B şıkkı. Güzel mi güzel yemeklerin tadına bakıp karnımızı bir güzel doyurduk. Yine nokta gelecek. Buradaki mımi soru anlamı katmamış, pekiştirme anlamı katmış. Nokta nokta. C şıkkı ne de güzel şiirler yazmış ve yazdıklarını tüm insanlıkla paylaşmış. Yine soru anlamı yok. Nokta geldi. D şıkkına baktık. Bir türlü karar veremiyorduk. Mağazadaki hangi elbiseyi alacağımıza, bakın hangi elbiseyi alam-, alacağımıza karar veremiyorduk. Devrik cümle yapmış. Yine nokta koyacağız. Soru anlamı yok. E şıkkında Sende mi kalmış benim marketten aldığım beyaz peynir ve zeytin? Evet, burada soru anlamı var. Marketten aldığım beyaz peynir ve zeytin sende mi kalmış? Soru işareti burada e, diğerlerinden farklı bir noktalama işareti E şıkkına gelecektir. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi bu cümledeki yay ayraçlardan herhangi birinde kullanılamaz? Bakalım. Özgürce dolaşmak, hesapsızca gezmek. Şimdi buraya bir virgül getireceğiz. Devamı gelmediği için cümlenin, yani tamamlanmamış cümle olduğu için üç nokta. Özgürce dolaşmak, hesapsızca gezmek. Bunun için bize gereken tek şey şu. Açıklama yapacak. iki nokta koydum. Koskoca bir barış yazısı. Tek şey dediği için ve o tek şeyi de burada açıkladığı için sonuna noktayı koydum. iki noktayı kullandım. üç noktayı kullandım. Virgülü ve noktayı kullandım. Ancak burada noktalı virgül yoktur. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Gerçekten kıymet verdiği kutsal varlıklarını, kitaplarını, burada bir ara söz var sevgili arkadaşlar. Şimdi ya iki kısa çizgi arasına alacağım ya da iki virgül arasına alacağım burada. Devamına bakalım. Yanına almadan asla bir yere gitmez, hiçbir yola çıkmazdı. Burada sıralı cümle olduğu için virgül geldi. Sonuna nokta koydum. Buraya da iki tane kısa çizgi arasına alacağım. Bakın kitaplarını ara sözdür. Bir kere B şıkkını, D şıkkını ve C şıkkını eledik. Yine burada noktalı virgül yerine virgül kullandığım için E şıkkını da elemiş oldum. İki kısa çizgi, virgül ve nokta gelecektir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde virgül aynı işlevde kullanılmıştır? bir. Düştü, kalktı, çabaladı ve en sonunda hedeflediği noktaya ulaşmayı başardı. Bunların hepsi yüklem olduğu için hepsi aynı zamanda cümledir ve sıralı cümleleri birbirinden ayırdı. Buradaki virgül ne yaptı? Sıralı cümleleri birbirinden ayırdı. iki. En değerli eşyasını, oyuncağını kaybetmenin derin üzüntüsünün içerisindeydi. En değerli eşyası yani oyuncağı burada ne yaptı arkadaşlar? Ara sözü bildirdi, virgülün görevi. üç. Uyuyarak, tembellik yaparak bir yere varılamayacağını en sonunda anlamıştı. Zarf fiilleri ayırdı. Şöyle görevimizi yazdık. Zarf fiilleri ayırdı.
dört. O eski defterleri çok uzun seneler evvel kapatmış. Burada bakın o zamirini ayırdı. O eski defterleri derken burada zamir olan sözcüğü ayırmış oldu. beşe baktığımızda sıkılmadan, yorulmadan, pes etmeden daima geleceğe bakarak çalışmalıyız. Burada sıkılmadan, yorulmadan zarf fiilleri birbirinden ayırdığı için üç ve beşte ne oldu arkadaşlar? Aynı görevde kullanılmış oldu. Cevabımız üç ve beş C şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzdayız. Numaralanmış cümlelerin hangisine noktalama yanlışı yapılmıştır? bir. Gece gündüz ders çalıştığından sınavdan yine sıfır almayı başardı. Bakın burada ünlem işareti parantez içerisinde verildiği için burada aslında ver dediğinin tam tersi anlamında. Çünkü gece gündüz çalışsaydı gerçekten sıfır almazdı. Burada dediğinin tam tersini yaptı. Doğru kullanıldı. iki. Gökyüzünün ve yeryüzünün tüm gizemlerini araştırmak, virgül incelemek. üç nokta çünkü cümle bitmedi. üç nokta koyduk. İstanbul Ankara kısa çizgi doğru. Otoyol üzerinde oluşan bazı tahribatlar çabucak tamir edildi. Burada bir hata yok. Yemyeşil ağaçların huzur veren görüntüsü, bu bir tamlamadır. Yemyeşil ağaçların huzur veren görüntüsü tamlamayı burada biz virgülle ayıramayız. Çünkü bu bir bütündür. Tüm ihtişamıyla karşımızda duruyordu demiş devamında. Burada bir hata var. beş. Elinde kalan son hatıraları, fotoğrafları albümüne yerleştirdi. Burada yine bir ara söz var. Fotoğraf, son hatıraları burada kastetmiş. Bu da doğru. O zaman cevabımız dört numaralı cümle olacaktır. D şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraç diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? A. Bazı şairlerimiz Ahmet Haşim, Cahit Sıtkı Tarancı çok başarılı bir şekilde sembolist şiirler yazmıştır demiş. Burada bazı şairlerimizin kim olduğunu açıkladı. B şıkkı bazı takımlar Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe şampiyonluk için elinden gelen her şeyi yapıyor. Yine burada bu takımların hangileri olduğunu bize söyledi. C şıkkında Necip Fazıl Kısakürek'in bu kitabı yani Çile'yi kastettiğini bize açıkladı. Günümüze ve geleceğimize ışık tutan çok sayıda şiirden oluşuyor. D. Çok üretken bir yazar olan Balzac, bakın burada Türkçe Okunuşunu yazmış. Ee, Balzac yüzden fazla roman kaleme alarak dünya edebiyatı tarihine geçmiştir. İstanbul'un bazı ilçeleri, bunlar hangileri? Pendik, Bağcılar, Esenyurt beş yüz binden fazla nüfusa sahip olup adeta küçük bir ülke konumundadır. Burada farklı olan D şıkkındaki Balzac ifadesinin, Balzac isminin Türkçe okunuşu burada yazıldı. Farklı olan şıkkımız buydu. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuzdayız. Bu parçadaki noktalama yanlışı aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle düzeltilir? İngilizceyi son derece akıcı konuşuyor. Çok sayıda İngilizce deyim ezbere biliyordu. Bir gün arkadaşına söyle, şöyle dedi. Yakında İngiltere'ye yerleşeceğim. Şimdi buradaki yazım hatası, bakın burada İngiliz özel isimdir. C yapım eki almış. Daha sonra gelen eklerin kesmeyle ayrılmaması gerekiyordu değerli arkadaşlar. Yani burada bir yazım hatası var. Şıkları incelediğimizde bakın A şıkkına İngilizceyi sözcüğündeki kesme işareti kaldırılıp İngilizceyi yazılarak evet doğru seçeneğimiz A şıkkı olacaktır. onuncu sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktama, noktalama yanlışı yapılmamıştır? A. Saat tam on iki otuzda tren garının önünde buluşmak üzere birbirimizden ayrıldık. Saat ve dakika arasında iki nokta konmaz, tek nokta konur. Yanlış. B şıkkına baktım. Bütün gücüyle peşimizden koşup sokağın başında bizi yakalamayı başardı. Zarf fiilden sonra, zarftan sonra arkadaşlar virgül getirilmez. C şıkkı bana tam olarak neyi sorduğunu anlayamadığımı üzülerek ifade etmek isterim. Burada bir soru anlamı yok. Yani neyi sorduğunu anlayamadığımı üzülerek ifade etmek isterim demiş. Burada nokta getirilmesi lazım. Yazım hatası var. Yazdım. Öğretmenin derste tüm detaylarıyla anlattığı her şeye burada üç nokta gelmez. Çünkü zaten yüklem başta verilmiş, nokta gelmesi lazımdı. E şıkkı cebinde taşıdığı beş kuruşun onun için çok ama çok değerli olduğunu söyler dururdu. Bakın burada beş kuruş küçük harfle yapılan kısaltmalar, e, kısaltmaların sonuna nokta koyuyoruz ve herhangi bir kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Ek getirdiğimizde tamamen doğru yazılmıştır. Cevabımız E şıkkı olacaktır. on birinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerin hangisinde soru işareti yanlış kullanılmıştır? Sonuna kadar barışın hüküm sürdüğü bir dünyada kim yaşamak istemez? Evet, soru işareti burada doğru kullanıldı. Sözde soru cümlesi olsa da soru anlamı vardır. B şıkkı dünyayı saran bu virüs salgını ne zamana kadar devam edecekti acaba? Evet, ne zamana kadar devam edecekti? Burada da soru anlamı var. D şıkkına baktım. Dolabımın en üst rafında duran yeşil çizgili gömleğimi hanginiz aldı? Soru anlamı var.
E şıkkı misafirlere ikram etmek için hazırladığım çikolatalı pastanın tadına baktın mı? Soru anlamı var. C şıkkına geldik. Son günlerde yaşadığımız tüm bu felaketlerden nasıl kurtulacağız? Bakın buraya soru işareti getirebilirdi. Ancak getirmemiş, virgül getirmiş. Daha sonrasında bilmiyorum demiş. Artık soru işareti getiremeyiz. Çünkü soru anlamı yok artık burada. Nokta getirmemiz gerekecekti ama getirmemişiz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. on ikinci sorumuzdayız. Bu parçada yay ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Bakalım. Hükümet, bölge yönetimleri ve değişik topluluklar bir araya gelerek uzman doktorlardan ekipler oluşturdular. Şuraya noktayı koydum. Burayı da virgülle ayırdım. Hükümet, bölge yönetimleri ve değişik topluluklar bir araya gelerek dediği için buraya virgülle ayırdım. Devam ettim. Diş hekimleri, kadın ve çocuk hastalıkları uzmanları bölge bölge dolaşıp insanları tedavi ediyorlardı. Yine buraya nokta getirdim. Diş hekimleri virgül, kadın ve çocuk hastalıkları uzmanları bu şekilde ayırdık. Devam ettik. Aynı zamanda göz, diş, kulak bakımının nasıl yapılacağını anlatıyorlardı. Yine burada eş görevli sözcükleri virgülle ayırdık. Virgül, nokta, virgül, nokta, virgül şeklinde gidecek. Virgül, nokta, virgül, nokta, virgül. Cevabımız B şıkkı olacaktır.